Gideriz, ne yaparız? Mescid-i Nebevi'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mescidinde yeşil halıda bir namaz kılmak isteriz. Ora neredir? Cennet bahçesi. Bakın dikkat edin, cennet bahçesi. Biz dünya gözüyle bir şey göremediğimiz için o cennet bahçesini bilemiyoruz. Orada insanlar iki rekat namaz kılmak için yarışırlar, sıraya girerler, gece gündüz beklerler iki rekat namaz kılabilmek için. Peki başka cennet bahçesi var mı yeryüzünde? Evet var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de öyle buyuruyor. Cennet bahçelerine uğradığınız zaman oradan nasipleniniz buyuruyor. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, cennet bahçeleri neresidir? Cennet bahçeleri zikir meclisleridir. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Şimdi şurası cennet bahçesi. Mevla bunun idrakında olmayı nasip eylesin. Hiçbir şey yapmasak, inanın diyorum bu Selim için çok büyük bir nimet. Şöyle bu zengin cemaatler falan var, böyle şatafatlı yurtlar, murtlar, böyle diyor gidiyoruz, bir halı var böyle nasıl kaliteli. Adamı gitmiş, adam elinden ayağından toprağından öşür vergisini vermiş ki Allah rızası için veriyorum, onu almış gitmiş en lüks halı almış. Biz de farkında değiliz. Onların o şatafatın neymiş olduğunu zannediyoruz. FETÖ de bizi öyle kandırmadı mı? Şimdi bir cemaat daha var. FETÖ'den daha tehlikeli. Allah onlardan ıslah eylesin. İşte bunlar da aslında cemaat de değiller yani. Cemaat olsalar Kur'an sünnette yürürler. Çok şatafatlı bir yer yapmışlar da işte hizmet ediyorlarmış. Hayır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Cennet bahçesi. İşte bura cennet bahçesi kıymetli kardeşlerim. Bunun kıymetini bilmemiz lazım. Bizim cennet bahçesine hiçbir şey yapmasak böyle gelip burada bir yudum su içmemiz lazım. İki rekat namaz kılmamız lazım. Şurada oturup elimize tesbihimizi alıp La ilahe illallah dememiz lazım. İnşallah burada da zikir düzenli olduğu zaman o zikir meclislerinden hiç geri kalmamamız lazım. Neden? Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den yola çıkalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Allahu Teala Hazretlerinin bir takım melekleri var. Bu meleklerin sadece görevleri şudur. Zikir meclislerini gezerler. Zikir meclislerini şey yaparlar. Tabi bu hadis aklıma gelince başka bir hadis de var. Biraz yayıyorum konuları. E, e ne yapalım, ancak sizi yakalamışız artık. Hakkınızı helal edin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Allah'ın bir takım melekleri de var. Onların sadece görevi şu. Şöyle zikrederler. Kadınları saçlarının örüğüyle, erkekleri sakalıyla süsleyen Rabbim hamdü senalar olsun. Bak dikkat edin ha. Bir insan sakal koyduğu zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Allah'ın bir takım melekleri onların isimlerini zikreder. yirmi dört saat boyunca. Bak sakalın ne kadar büyük kıymeti var.
Yoksa yani efendim falan tarikada filan tarikada bağlıyız diye bu sakalı koymuyoruz. Bu sünnet-i seniyedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetidir. Hele benim gibi din temsil eden insanların uyması vacip olan bir şeydir. Ama öbür taraftan bütün Müslüman kardeşlerimiz düşünün gibi sakal koyduğumuz zaman ve kadınlar saçlarını örük, sardı, örük bağladıkları zaman işte o hadiste işte Allah'ın bir takım melekleri erkekleri sakalıyla, kadınları saçın örüyle süsleyen Rabbime hamdü senalar olsun hadisinde efendim onların da ismi zikredilmiş oluyor. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işte o zikir meleklerinden devam edelim. Bu zikir meleklerinin görevi nedir? Gelirler efendim buraya. Burada kim var? Herkesin ismini yazar. Nasıl yazar biliyor musun? Falan oğlu filan. Falan oğlu filan. Bak burada biz bir de evlat olarak bir şey yakaladık orada. Babamızın da adı anıldı. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. İşte bak babamızın hani sadakayı cariyeden birisinden neydi? Hayırlı evlattı. Hayırlı evlat odur ki gelsin bu meclise babasının annesinin ismini zikretsin. Babasına annesine dua etsin. O yerine ulaşacak. İşte hayırlı evlat bu. Yoksa çok para vermeyle hayırlı evlat olunmuyor. Veyahut da başka başka şeylerle hayırlı evlat olunmuyor kıymetli kardeşlerim. Ve o melekler bu meclise onlar da katılıyorlar. Onlar da bizlerle beraber arşa kadar halka tutuyorlar. Ve meclisteki herkesin de ismini yazıyorlar. Bunlar nöbetleşe. Geceli gündüz nöbetleri var. Hadis-i Şerif öyle anlatıyor. Diyor bunlar Mevla Teala Hazretlerinin huzuruna varıp durumu arz ediyor. Mevla Teala Hazretleri sırf zikrin önemini bildirmek için o melekleri karşılıyor buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Soruyor, ey meleklerim nereden gelirsiniz? Ya Rabbi sana ayandır, yeryüzünden geliriz. Nereden gelirsiniz yeryüzünde? Ya Rabbi falan dergahta. Selim'de Şeyh Baran Efendi'nin bir dergahı var. İşte bir Mevlüt Baba'nın, Maksud Baba'nın bir efendim şurada bir dergahı var. İşte bir Kur'an kursu var. Bir meclis var. Veyahut da evimizde oturduk, toplandık, Allah dedik. Camide Allah dedik. O meclislerin hepsi tek tek ya Rabbi falan mekanda falanın oğlu filan, falanın oğlu filan, falanın oğlu filan hepsi orada toplanmış seni zikrediyordular. Peki meleklerim onlar beni görmüşler mi ki beni zikrederler? Ya Rabbi görmemişler. Ya görseydiler beni nasıl zikrederdiler? Peki meleklerim onlar benden neyini isterler? Ya Rabbi senden cennetini isterler. Peki onlar görmüşler mi ki cennetini isterler? Ya Rabbi görmemişler, sana ayandır. Ya görseydiler beni nasıl zikrederdiler? Peki meleklerim onlar neden korkarlar? Azabından korkarlar ya Rabbi. Narından, ateşinden korkarlar. Peki cehennemimi, azabımı görmüşler mi ki beni zikrederler? Ya Rabbi görmemişler. Ya görseydiler nasıl zikrederler buyuruyor Mevla Teala Hazretleri. Ve Mevla Teala Hazretleri hiçbir kendi üzerinde böyle bir mesuliyet olmadığı halde o melekleri kendine şahit tutuyor. Ey meleklerim siz şahit olun.
Siz şahit olun ki ben orada beni zikretmek için bir araya toplanmış kişilerin hepsini affettim, cennetimde onlara nasip eyledim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bakın şimdi buradaki bir mükafata bakın. Mevla'nın sözüne bakın. Şahit tutuyor melekleri kendine. Şahit tutuyor diyor. Bak yarın Arasat Mahşer meydanda Ya Rabbi siz beni, bizi şahit tuttun sen. Bunlar senin söz verdiğin kişiler. Bunlar cehenneme gittiler diyebilecek o melek. Haş onlara itirazı değil. Ha, Mevla bir şeyi unutmaz ki. Hatırlatma babında değil. Ama Mevla sırf o şahitliği yapsınlar diye bunu yapıyor. Ya Rabbi orada bir kişi de vardı. Bir kişi diyor hadis-i şerifte. İki kişi dese iki kişi diyeceğim. Bir kişi de vardı ki öyle oraya efendim dünyalık bir işi için gelmişti. Bir işi için gelmişti, şunun için gelmişti, bunun için gelmişti. İşte hatır kılınmasın, gönül kırılmasın diye gelmişti. Şunu bunun için gelmişti işte bir bahane. Ey meleklerim, onlar öyle bir topluluklardır ki onların arasında olanlar hüsrana uğramazlar. Yani onlar da yola gelirler. Onların hürmetini onu da affettim buyuruyor. Bak şimdi ben hastayım, yorgunum, çok sıkıntım var. Gel otur ya bir köşede. Orada Allah denildiği zaman sen de o hadis-i şerife göre sen de kurtarıyorsun ya kardeşim ya. Bundan büyük mükafat mı var? Dünyaya çivi mi çakacağız? Daha neler neler. Şimdi zikirle ilgili çok açılırsam biz sabaha bitiremeyiz bu mevzuları. En azından tarikatın birinci dereceden önem verdiği konulardan birisi de zikirdir değerli kardeşler. Bununla ilgili inşallah daha sonraki geldiğimde yine inşallah bu konularla ilgili yine böyle inşallah sohbet edeceğiz. Şimdi ikinci mevzuya gelelim. Tarikat.